Değerli gönül dostlarımız Özkan Ocak'la Çarşamba Pazar sohbetindeyiz. Öncelikle sizden bir ricam olacak yayınımızı beğenerek, paylaşarak bizlere destek olursanız seviniriz efendim. Pazara çıkacağız neler var? Burada amacımız pazarın fiyatıymış şu bu değil. Burada insanlar öyle görüp kimler varmış, kimler yokmuş. Hem hasret hem de bir an olarak kalsın diye kimler varmış. Şöyle bakalım kimle sohbet edecek, kimle ne sohbet edecek sürprizleri bekliyor. Devam ediyoruz. Aha burada benim ilk hocam var, ilk öğretmenim. Gördün elini öptüğüm iyisin.
İyiyim iyiyim sağ ol.
Pazara aldın eller.
Aldım. Param, param varsa pazar çok güzel.
Kimi bekliyor?
Paran yoksa kötü.
Sana vardır o zaman pazar güzel sana.
Yani bana biraz iyi fena değil de.
Allah herkese versin kurban olduğum Allah.
Allah herkese versin çok paran olsun.
Eyvallah.
Ne?
Size de kolay gelsin. Hadi hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol sağ ol. Hadi hadi sağ ol.
Buradan başkanımıza da e, Hacı Yusuf Can Polat başkanımıza da selamlar gönderiyoruz inşallah.
Söylerim söylerim.
Emmi merhaba ne ördün sen ya?
Sağ ol kurbanım ne yapayım?
Ne aldın la?
Bağlı bir elmaya gücümüz yetti bir elma aldık başka bir şey alamıyor.
Ya lan bırak almışsındır sen ya.
Evet, yok yok almadım ya.
Evde yalnızlık değil sistem etme geç şöyle biraz güneşten çıkak kendimizi.
Ya. Ha.
Dirliğin, sağlığın, saatin nasıl?
Çok şükür iyiyiz. Sen nasılsın? Sen de iyisin.
Şöyle iyi valla. Şöyle senin manilerinde şöyle bir kötü köylüler bir mani duysun ya. Ufak bir mani belli.
Ya Alın boş ver şimdi.
Allah'ını seversen.
Şimdi yok yok şimdi.
Şu hatırın varsa az bir şey söyle.
Ya hatırımda şimdi burada olmaz olmaz burada.
Kamerada rica ediyor. Olur.
Burada olmaz kurban.
Çok güzel olur. Bir tane şöyle emmim, e, Orhan emmim Kötüköylü.
Burada olmaz.
Kendi de gayet güzel manileri var. Herkes bilir bizim köylerden. Bilmeyenler zaten Kötüköy'ü bilmez.
Heh. Şimdi burada yok kurban burada burada olmaz.
Burada şöyle bir, bir ufak bir ufak bir babalığımı çek.
Ya babalığına değil bari yemin verme bari.
Babalığımı çek.
Şimdi kafam iyi değil.
Vallahi vebal verdim. Bir, bir ufak bir ufak çok ufak bir demeç.
Rahatsızım hastayım yani hasta olduğumdan hiç iyi konsantre olmam gerekiyor o da olmaz.
Hamiş dedemden bahsedek o zaman biraz.
He?
Hamiş dedemden bahsedek.
Hamsi'nin nesinden bahsediyorsun olmaz ya.
Olsun rahmet. Burada hem isminizi yad edelim. Allah mekan cennet etsin inşallah.
Ha, Hamiş iyi adamdı.
Ee, onun bir manisini söyle de ben, ben de gideyim Ömer doğru.
Ya, ya bu şimdi mani çok da vallahi şimdi olmaz ya şimdi var ya.
Allah'ını sev, Allah'a bağladım. Bir tane bir tane hiç mi hatırım yok? Babalığımı çek.
Şimdi akrabaları var şey var adam ölmüş adam olmaz ya.
Olsun bir şey olmaz. Bu tamamen tamamen şey.
He?
Şöyle bekliyoruz.
Hı. Yok, yok, yok sen kurban.
Ufak bir mani.
Başka zaman başka zaman.
Orhan abi ben Orhan abi beni kırıyorum bak. Baba, babal verdim.
Bak başka zaman. Başka zaman.
Vebal verdim.
Başka zaman senin baş baş.
Babalığın boynuna ola.
Senin ofisine varacağım. Ofisinde konuşurum.
İyi kendine iyi bak burada.
Tamam oldu.
Kötü köylere bir selam söyle işte izleyicilerimize.
Hadi herkese selam.
Herkese selam. Allah'a emanetsin. Görüşürüz. O kadar vebal de verdik ya. Pek tutmadı buraya. Şöyle bal, muz, mis gibi demiş. Abi kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Sağ olasın Özkan'cığım hoş geldin.
Dirliğin düzenin nasıl?
Çok şükür.
Yere tezgaha döktürmüşsün.
He ne yapalım uğraşıyoruz vallahi hoş geldiniz.
Mandalin 15 lira.
İndirim var evet bugün mandalina İzmir mandalina normal satışımız 20 lira. Biz bugün kampanya yaptık.
Kampanya bugün 15 lira. Maşallah kalabalık. Pazar.
Oluyor Allah bereket versin. Bir de 2 kilo verdim.
Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ederim sağ olun.
Teyze sen ne alıyorsun? Ne kadar düşündün kız?
Aha ben de aldım ne yapayım düşünüyorum valla.
Ne aldın da? Maşallah teyzem. Yalnız mısın? Herif yaşıyor bak bakınca.
He.
Herifi ne kadar seviyor?
He.
Herifi ne kadar seviyor?
Ama
Diye Allah'ını seversen.
Şunu ver ablam şu elle.
Allah geçim düzeni versin kurban olduğum teyzem emmim sana iyi baksın. Emmim diyazama iyi bak konuşmuyor kusuyor biraz. Büyükler büyükler var diyor. Hayırlı işler olsun.
Selamun aleyküm hacem mi?
Aleykümselam.
Arabayı doldurmuşsun sırtlamışsın gidiyorsun.
Ne var Bahar'a?
Ne var? Yeş yeşillik var.
Ne var? <laughs> Başka ne var?
Nerelisin sen? Dur. Te- teşekkür ederim Kuzey abi. Ne aldın dayı?
Valla marul
Teyzem yaşıyor mu?
yaşıyor sayılır.
O nasıl laf? Dayı yaşıyor sayılır diye.
Belinden ameliyat oldu.
Çok geçmiş olsun.
Evde sağ ol.
Allah acil şifa versin inşallah.
Amin cümlemize.
Kendine iyi bak. Allah'a emanetsin. Oho Nevzat dede. Ne ördün elini öptüm dede.
He. İyi.
Pazar almışsın.
Alıyorum.
Yeşillik almışsın. Mandal bu kadar mı?
He.
Almışsın alacağındır ya da almışsın götürmüşsündür kavadan bir ya.
Yok lan anca param yok.
Pazar fiyatı nasıl? Dirliği nasıl? Kalabalık var maşallah.
Kalabalık iyi.
İyi. Fiyatlar nasıl? Sana göre nasıl?
Yok lan fiyatlı hiç çöpleri yakıyor.
Yakıyor mu diyorum.
Yakıyor.
Alıyorum çıkıyorum. Başka fazla gelemiyorum diyorum. İyi.
Yok lan bir de etiketler hiç birbirini tutmuyor. Hep değişik.
Bir, yer, bir yerde 10 lira bir yerde 15 lira. Güzel konuya değindirdi.
Bizim belediyenin hiç zabıtası ne yok.
Dur onu da onu da dile getirelim. Burada fiyat fiyatla fiyat fiyat fiyatlara bakalım.
Hiç bakmıyor ya dediğin gibi millet tutturabildiğini.
10'a da var 15'e de var. Marul kaç al?
Yir- 20'ye de var, 15'e de var. Buyur.
Şimdi köylünün yerler arasında fark eder mi?
Ya itmiyor, fark da itmiyor aynı.
Git. Yazam sağ olaydı canı sağ O zaman böyle olmaz diye işte.
Oldu hadi.
Kendine iyi bak Allah'a emanetsin. Aman gerek dur. Greyfurt 10 lira. Limon 10 lira. Abi şimdi diyor ki vatandaşlar.
Ha.
Bir yerde 10 lira, bir yerde 15, bir yerde 20.
Ya ne olsun?
Niye öyle?
İşte öyle ucuz. Kalite var.
Ha, kalite olunca pahalı oluyor.
Sen Aydın'a gönder, şey Kadir'e gönder selamı.
Takipçilerimize selam olsun.
Bambaşka da oğluma selam. Kadir'ime.
Başkale'den oğlu Kadir'e, torunu Kadir'e selam. Hayırlı işler. Kendine iyi bak. Değerli izleyicilerimiz şöyle ufaktan da fiyatları söyleyelim. Havuç 10'a da var 15'e de var. Limon 10'a da var 15'e de var 20'ye de var. Sohbet edecek adam geziyor bir yandan da. S- Selamun aleyküm. Merhabalar.
Selam, merhaba.
Hem arabayı yarı doldurmuşsun gene iyi ya.
Yo bir boşalttım canım.
Boşalttın geldin maşallah ya. Teyzemin siparişlerimi eksik alırsak ne olur değil mi?
Tabii canım. Evet, sık kızarlar ya.
Dövüşürük. Geçim azar diyorsun iyi.
Evet. Tabii canım.
Nereliyiz emme?
Kamanlıyım.
Yerlisi misin? Soy isim?
Yerlisiyim. Kömevleri, Özdemir.
Ha köm evleri, bahçeli evlerde.
He. Evet.
Nasıl dirlik düzen nasıl sağlığın saati?
Şükür şükür Rabbime bir şükür.
Aman eyli olsun. Var mı çoluğu çocuğun sen?
Sen, sen kimlerdensin?
Ben kötü köylüyüm. Yiğidin harmanının bol olduğu yerdenim ben.
Aa, enişten biri Kotukoy'la.
Kimmiş enişten?
Salman, Ergun Salman.
Ergun Salman. Bizim köylü evet Salmanlar.
He he.
Çoluk çocuk var mı dışarıda?
Var yok hep e, şeyde Ankara'dalar.
Ankara'da selam gönder çocuklara. Şöyle seni bir görsün diye sal.
Ha, selamlar olsun kızlarım, çocuklarıma.
Eyvallah emmi. Hayırlı işler olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah'a emanetsiniz. Dolanmaya devam ediyor. Mantarcı dayı ne ördün?
Mantar istiridye kaç lira?
100 kardeş.
İstiridye kilosu 100.
Açık mantar 70 lira, kapalı mantar var 80 lira.
Açığıyla kapalının arada var.
Biraz lezzet farkı var. Bu eee, biraz daha yani insan gibi düşünürsek yaşlısı.
Yaşlı şu genç.
Evet.
Aklıma deli sorular geliyor ama demiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz Allah'a emanet ol kardeş.
Sen ne ördün dayı?
İyiyim Özkan'ım sen ne yapıyorsun? Çok şükür iyi çalışıyor.
Allah güç kuvvet versin size ya.
Sen ne yapıyorsun? Canın sağlığı. Allah'a emanet.
Hayırlı işler olsun. Dolanmaya devam ediyor. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne ördün elini öptüm iyisin.
Çok şükür Allah'a izin sen nasılsın?
Yengem mi?
He.
Ha sen el arabacılık yapıyorsun arkada.
He beni ele he.
Parayı veriyorsun. İyi o. Ne yapacaksın?
He.
Yanlış alsan dövüşeceksin eve varınca.
Tabii canım ben karışmam o işe.
Doğru söylüyor en iyisi.
<laughs> Zopa mıyım?
Sağlığın saatin nasıl?
Çok şükür Allah'a izin olsun.
Aman Allah bundan geri kovmasın.
Amin amin amin.
Var mı çoluk çocuk dışarıda?
Hepsi dışarıda zaten.
Selam gönder şöyle isimlerini neyi bir zikredelim ya.
Vallahi biri burada çalışan var işte belediyede çalışıyor Ahmet. Öbürü bir şey var, Musa var, Haydar var, hep bunlar- İpek var. Hepsine selam olsun.
Hepsine selam olsun buradan.
He.
Yayınımızı beğenin.
He.
Bak buradan selam gönderiyor.
Ya yayını takip ediyor zaten.
Doğru Allah razı olsun.
Ama bu da bizim
10 lira ver diyor. Ne 10 lira? 50 ver doğrudan ya. Dur ver. Ha şurayı. Ver ver ver. Al hepsini al. Ne yapacaksın onu istiyorsun o senden istesin kız. Görüşürüz emmi Allah'a emanetsin.
Hadi Allah'a emanet ol. Hadi sırası gitsin.
Görüşürüz. Arada böyle aracılık da yapacak ya. Oo dayı ne ördün savcılığı. Dayı bak şikayet var. Bir yanda 10 bir yanda 15 diyorlar. Nasıl diyecek?
Şunu ne yapacak bakar mısın bak? Hadi.
Maşallah.
Bu ne bu?
Savcılıdan gelmiş Kaman'ın Antalya'sından.
Gel bakayım gel. Bu savcılığın Antalya'sına geldi beyler. Bir bakın.
Kaç, kaç lira dayı?
Ne 15 lira.
15 lira.
Şuna bak ha. Hadi.
Maşallah. Tamamen organik.
Alan bunu iki hafta yiyor. Bir çarşamba es geçiyor. 15 lira. Hani o zam vardı? Hani?
Hani zam vardı?
Ya.
Cevap verin yorumda.
Şuna bakar mısın? Benim kadar ha. 15 lira ya.
Dayımdan az bir şey küçük.
Vallahi doğru diyor. Buyur. Al 15. Al 5 soğanın bağı. Daha nereye koyayım?
Soğan 5 lira.
Başka rakam var mı? Sen söyle sen.
Ispanak kaç lira? 20.
Ha.
Kendine iyi bak dayı.
Sen de gülüm sen de.
Bir de şu dayımla konuşayım. Dayım oradan baktı ya. Emmi sana da hayırlı işler emmi. Hayırlı işler ağalar. Şu emmimle de bir konuşak ya. Emmim merhaba. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Vallahi iyilik dolaşıyoruz. Sen ne yapıyorsun iyisin?
İyi vallahi ne aldın ana?
Vallahi domates aldım, marul alacağım. Şey domates alacağım.
Aldın domates alacaksın.
He marul he.
Yengem sipariş verdim işte.
E sipariş verdi.
Almadın örnek veriyorum domatesi unuttum.
Yani eve giremem o zaman.
Geri kamana geleceğim, geri pazara geri geleceğim diyorsun.
Kalk evet.
Ya da doğru akıllıca manava varacağım, kendim pazardan aldım diye azıcık sol sesi solu kesileceksin.
Tabi tabi. Tabi tabi.
Nereliyik dayı?
K Kamanlı, Kaman Akkoçlardanım.
Yerlisi? Akkoçlardanmış.
He. Senin dayın komşusuyum.
Dayım?
Al Osman amcanın.
Ha hemen dibinde tamam. Benim dedem o.
He he. He deden mi?
He rahmetli.
Yok canım.
Dedemin abisi.
He. Ben de Ersin'in amcasıyım. Ersin'i biliyorsun.
E Ersin'i biliyorum tamam.
He he Hollanda'da.
Elini öperim.
Oldu haydi.
Buradan Ersin'e de selam olsun.
Ersin'e selamlar.
Kendine çok iyi bak.
Oh, oh.
Hayırlı pazarın olsun.
Haydi sağ ol.
Dolanıyor, dolanmaya da devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Kimler var, kimler yok.
Emmi ne ördün sen ne alıyorsun?
Sağ ol emim.
Elin cebinde e, cebinde lan para sayıyorsun gibi geldi ya.
Ha.
Nasıl düzen nasıl?
Bildiğiniz gibi pahalılık çok.
Çok mu diyorsun? Ha, fiyatlar değişik 10 lira ama ben geçen sene bakarak biraz aynı gibi ya. Ben size görmedim. Merhaba Cem mi?
Valla hiç de aynı değil. Giden sene şunlar mesela 10 liraydı. Şimdi 15-20 lira.
Yine gördüm ha adam kavası kavam kadar gösterdi 15 diyor yerini verdim size.
Ha. E, e.
Merhaba Emice.
Ha.
Var mı çoluk çocuk dışarıda?
Var.
Bir selam gönderek şöyle ya. Kendine iyi bak Allah'a emanet.
Hadi.
Emin merhaba. Elini öptüm.
Merhaba ne için siz ara-
Dolanıyor lav atıyor öyle kuru kuru lav atıyor.
Ne lafı yani kuru laflar bir şeye yaramıyor ya.
E ne örüyorsun ne diyorsun nasılsın nasıl gidiyor?
Kuru lafa alıştık sen mi?
E ne olacak? Nereliyik?
He? Mulla.
Nereliyik?
Kamanlıyım ben.
Neresinden?
Molla Osmanlar.
Molla Osmanlılara da selam olsun buradan. Yengem sağ mı?
İyi.
Dirliği düzeni nasıl?
Buna şükür.
E buna şükür. Siparişi verdi sana.
Ne verdi yani.
Alacaksın şimdi hepsini tek tek.
Mecbur alacağız ya.
Almazsan unuttun örnek veriyorum. Ne örün?
Almazsa olmuyor işte alacağım mecbur.
Geçim azar diyorsun iyi. Geçim soyka diyor kapıya konur.
Evet tamam.
Kendine iyi bak. Var mı çoluk çocuk dışarıda senin?
Yok. Yok.
Yok. Kendine iyi bak emmi görüşürüz.
Sağ ol. Hadi.
Hacı emmi merhaba.
Merhaba.
Maşallah yüzünden gülecek eksik olmasın.
Buyurun.
Güzel gülüyorsun.
Buyurun.
Nereliyik?
Kamanlıyım, Ömer Köylüyüm.
Omar köylüsün.
He, Ömer Köylü.
Deniz gezmişin köyünden iyi. Öyle diyorlar ya oraya.
He? Siz neresiniz? Yeni?
Omar Kahya mı? Deniz gezmiş diyorlar ya oraya.
He, Ömer Köy. <laughs> Aslı yok, orası yok ya öyle diyor.
Ondan dedim ben. Aslı yok mu diyor.
Yok.
Sen eskisin sen bilin daha doğrusunu.
He, tam aslı yok öyle. Bizim oraya solcu ya.
He.
Ama buraya gelse buraya geldi derler yani.
Ha oraya geldi diyor.
Başka bir, he, başka bir şey yok öyle.
Sen teyzem sağ mı?
Sağ, çok şükür Allah.
Siparişini verdi.
Verdi, kendi gelemiyor. İşte ben kendime, ben yavaşça top.
Kendi gelemiyor. Sen anlıyor musun iyisini kötüsünü?
Ne anlar, ne verirse onu verir. Zaten seçtirmiyorlar.
He, seçtirmiyorlar mı?
Yok ya ne seçtiriyorlar?
Seçse anlan mı?
E?
Anlan mı iyi kötüyü?
Ya ilk önce tabanları seçtirir, anlar. Ama seçtirecek.
Peki kötü, kötü aldın eve vardın ne olacak?
Ne olacak dökeceğim.
Dökeceğim.
Nereden ben geri gel.
Avratla, avratla dövüş hiç saymıyorsun.
Hayır zaten o şeyden ben şöyle o bir kilo ısmarlar ben iki alırım.
He.
Yarısı boşa gider.
Yarısı boşa gider diyor.
<laughs>
Var mı çoluk çocuk?
Var da Ankara'da hepsi. Ben de Ankara'daydım.
Hepsi.
On- 15 sene.
Selam gönder şuradan Ankara'da isimlerini biz söyle bağlım be.
Aa, hangi kanal oluyor?
Bu Yeşil Kaman televizyonu izliyordur bizi kesin.
Ha, İnşallah ya. Ankara'daki çocuklarımın tamamına selamlar.
Aleykümselam. Omar köylülere de selam olsun.
Allah'a emanet olun.
Elinden öperim amca.
Ömer Köle'de selam.
Kendine çok iyi bak.
Allah teşekkür ederim. Hadi Allah'a emanet olun.
Allah sağlık sıhhat versin inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Görüşürüz. Değerli izleyicilerimiz şöyle gördüklerimizden ufak ufak konuşuyor. İki haftadır da gelmiyor. Neredesin sen ya?
Buradayım abi burada.
Ara ben la. Canını yerim. Yemem yok.
Yok.
Nasılsın iyisin?
İyi kardeş.
Ne aldın hani öyle geziyorsun? Kuru kuru geziyor.
Geziyor.
Adamı meşhur edeceksin Özkan.
Ben ne yapayım mesul olsun ya.
İyi röportaj ver bak hele.
Paramız yok.
At arabacı Nazmi dayım. Bilenler şöyle bir ben biliyorum diye yazsın yorumlara.
Ulan bunlarla kadar hiçbir şey almadım.
Ne aldın da? Niye?
Soruşturuyorum.
Denize alıp geliyor.
Ha sen geziyorsun. Sen lav atmaya, gururu lav atmaya geliyorsun.
Benim evet yok atmıyorum da gayri bir şey de yapmıyorum.
Ya yalan dünyada işin iş. O da benim anam.
Halama ver.
Hadi görüşürük.
Anacığım tamam sağ ol.
Allah'a emanet. He. Ne anam iyisin. İyi vallahi hepsiyle. Konuşuyor böyle sohbet ediyor.
Neşemiz yok.
Niye neşen yok da?
Ya şu tarlaları var ya belediye başkanı var yok.
He.
Bu varacaktım yoktu.
Hadi anam görüşürüz.
Bölecek. Hıssamı satamıyorum.
He o sen o 40 yıldır senin derdin zaten o. Ben, ben tanıdığımda seni 20 yaşındaydım.
He onu.
Şimdi gelmişsin 60 yaşına. 40 senedir aynı dertten uğraşıyorum.
Vallahi uğraşıyor.
Allah
Ya ya mero ya gero.
ya hero ya merro diyor onu diyemedim mi?
Vallahi.
Çoluklara bir selam gönderiyor.
Güle güle kardeşim.
Hadi kendine iyi bak.
Bol şanslar.
Bol şans diyor. Bol şans dileğine diledi bize. Şöyle. Dayı. Dayı senin yanına iki haftadır gelemiyorum la. Ne ördün?
Geldiniz buyurun.
Dirliğin düzerin nasıl?
İyi Allah'a çok.
Allah seni şu yüzünden gülecek eksik etmesin.
Allah'a çok şükürler olsun.
Nasıl? Patates 10 lira.
Patates 10 lira, su- soğan 10 lira. he. Üzüm 40.
Üzüm, üzüm pahalıymış ya.
Üzüm bağ, hepsi bağlı. Ucuz olan bir şey yok. Salatalık 30, patlıcan 50, biber 50. Domates çok iyi, çok iyi.
Alım gücü nasıl?
Bağlandıkça millet mala düşüyor ha. Vallahi diyorum bak. Biz eskiden 1 liraya patates satamıyorduk, 20 liraya uç.
Daha çok.
1 liraya kalıyor yani. Sat, pahalandıkça mal vatandaş a- alıyor, alıyor.
Kim satabiliyor diyor. Abi ben pazarda geçemiyorum.
Abi ne yapacak? Mecbur alıp yiyecek ya. Ne yapacak da? Bombi, bombi rakı olmuş 540 lira kardeşim.
Rakı yeneği karıştır.
Vallahi mı? Tamam o zaman.
Kendine iyi bak.
Haydi güle güle git.
Ablama bir selam gönderelim.
Şey, hep İstanbul'a, Antalya'ya selam.
Selam oldu. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Bugün bayağı adama denk geldik. İki haftadır gelmiyorduk. Şöyle. Merhaba hoca.
Merhaba canım.
Nasılsın? İyisin?
Teşekkür ederim.
Hani bir şey almamışsın. Boş geziyorsun.
Valla bu kışın ben Kırşehir'de kalıyorum. Gezmek için eve bakmaya geldim yani oradan.
Ben de şöyle bir pazara bakayım kim var kim yok dedin iyi.
Ha tanıdık burayı özlüyorum ya. Kırşehir'de orada tanıdık valla kaman başta.
Özlem, özlenmez mi? Teşekkür ederim hocam. Allah bilsin.
Yazında bir röportaj yapmıştık seninle.
Ne?
Bir de diş taktırıyorum onun için zorlanıyor.
Ha, ha olsun canın sağlığı kendine iyi bak.
Nasılsın iyi devamlı takip ediliyorsunuz ha.
Allah razı olsun.
Çok güzel yayın yapıyorsunuz vallahi diyor.
Teşekkür ediyorum dayı Allah razı olsun. Bir şeyler yapmıyor. Gurbettekiler özel, buradakiler özel.
Ya çok pahalı da değil pazarda değil mi?
Bir anı kalıyor. Ben de gördüm 10 lira 5 lira yani.
Yok yok çok uygun ya.
Yani 10 lira çocuğun eline veriyorsun çocuk bu ne diyor.
Evet almıyor 100 liradan aşağı.
Yani.
Neyse kolay gelsin.
Öyle bakacağım.
Haydi.
Görüşürüz emmi. Allah'a emanetsin. Buradan hocama denk geldik. Hocamın bir elini öpeyim. Nereye kaçıyorsun? Gel. Ne aldınız?
Vallahi domates, pırasa ufak tefek alıyorsun.
Ufak tefek alıyoruz işte.
Pazar sizce pahalı mı ucuz?
Ya normal hayat şartlarına göre normal
Normal normal.
Evet.
normal. Her şey pahalı.
Öyle bakıyorum kimi pahalı diyor, kimi
Tabii parası olmayana yazık para.
yani
Çoluğu çocuğu okutana, ev kirası olana pahalı.
Ama her şey pahalı iyi yani normal.
İyi normal.
ben şunu görüyorum mesela pazardan sonra akşam buraya gelip meyve sebze toplayanlar da var. Yani halimize de şükredelim yine de Allah onlara da versin kurban.
Allah yardım eylesin tabii canım.
Tabii.
Nereliyik?
Tamam.
Kız özürlük biz.
Ben Ümit'in annesiyim.
Oo anam.
Doğru ben seni unuttum.
Ee, Ümit'in annesiyim.
Damatın. Allah mekan cennet etsin. Allah kimseye evladına sınamasın kurban oldum ağlama ana. Yani herkes kader neyse diyor herkes onu yaşıyor. Nasibinde ölümünde o saniyesi şaşmaz diyor.
Tabii tabii. Her şey Allah hayırlısını versin.
He.
Hayırlısını versin her şey. Sabrını bol versin. Allah kimseye vermesin, düşmanımsa da vermesin.
He amin inşallah.
Çok zor.
Amin. Zor evet.
Çok zor.
Zor bir imtihan. Peygamber imtihanıdırlar buna da.
Amin amin.
Allah sabrını bol versin.
Amin amin.
Kendinize iyi bakın.
Sen de iyi Allah'a emanet ol, dikkat edin.
Pazarınız olsun. Teşekkür ederim. Allah'a emanetsiniz. Siz de.
Takip ediyorum her zaman. E, Ben de ediyorum takip.
Al- Allah razı olsun. Beğeninize ihtiyacımız var. Görüşürüz. Hocam görüşürüz. Avcılar. Maşallah adam ne güzel dizmiş la. Çağlar Bey merhaba.
Merhaba.
Yalan dünyada işin hiç de bilmiyorum öbür tarafı ya.
Allah herkesin işini iyi.
Nasıl? Düzen nasıl?
Çok şükür. Sayenizde iyiyiz Allah'a şükür. Hoş geldin kardeş.
Buradan savcılara da selam olsun. Çağlar abi. Kendine çok iyi bak.
A- Aleyküm selam kardeşim Allah'a emanet ol. Canın
Oğuz dayı kolay gelsin dayı. Ne gördün dayı? İyi baba siz ne yapıyorsunuz? İyi valla. Garip. Ya şöyle garip olur mu lan? Maşallah lan. Burası savcılar mekanı gibi. Oo elini öptüm. Ne gördük? Emin merhaba. Ne alıyorsunuz?
Vallahi pazar işi yapıyorum. Hocam ne yapayım?
Pazar işi yapıyorsun diyor. Sen de arabacı mı taşıyorsun sadece?
Ben araba işine
Parayı diye zaman ver diyeceğim versin. Parayı diyeceğim veremiyorum.
o kadar da boş bırakmayalım hocam.
Eh, o da da boş bırakmayak diyor. Ne gördün?
Sağ ol Özkan'ım sen nasılsın?
İyiyim valla. Sağlığın saatin nasıl?
Vallahi idare ediyek ya. Kör topal gidiyek vallahi.
Allah güç kuvvet versin.
Cez.
Bir bak.
İyisin değil mi?
İyiyim. Ne yapayım?
Vallahi ben de olana yardım ediyorum.
Sohbet ediyorum. En iyisi ne yapacağım?
Ee, Allah razı olsun.
Maşallah pırıl pırıl olan.
O sizin güzelliğiniz.
Eyvallah Allah razı olsun.
Vallahi.
Hayırlı işler olsun kardeşim.
Allah razı olsun.
Görüşürüz abi. Allah'a emanet. Değerli izleyicilerimiz şöyle pazarı bayağı bir gezdik. Gittiğimiz yerde bir boşalma var. Kaçıyorlar kameraya karşı. Buradan yayınımızın da yavaş yavaş sonuna geldik. Yayınımızı beğenmeyi, yorum atmayı veya fikir ve önerilerinizi bekliyoruz. Yani önerilikle yani şunu çekin bunu çekin derseniz onları da çekeriz. Bekliyoruz değerli izleyicilerimiz. Hoşça kalın, dostça kalın, aşkına kalın. Sağlıcakla kalın inşallah.